Evet sevgili arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ile alakalı, e, yine örnek sorular yayınlamaya Milli Eğitim başladı sevgili gençler. Dolayısıyla bu örnek sorular sayesinde, e, L G S'de karşınıza çıkacak olan sorularla alakalı fikir sahibi olacaksınız. Çünkü benzer soruları biliyorsunuz, e, Milli Eğitim Bakanlığı sormayı tercih ediyor. E, dilerseniz oyalanmadan başlayalım. Bugün yayınlandı sorular. Evet, ilk sorumuz gördüğünüz üzere bir boşluk doldurma sorusu. Ne demiş bize arkadaşlar soru? Bu metnin anlam bütünlüğü dikkate alındığında, bu metnin anlam bütünlüğü dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi boş bırakılan yerlere, e, getirilemez diyor. Bakıyoruz, dört tane boşluk var. Yok, üç tane boşluk var. dört tane de şık var. Birini elememiz gerekiyor. Edebiyatımızda nokta nokta isimlerin başında gelir Memduh Şevket Esendal. Halbuki renkli ve üretken bir kalemdir. Demek ki burada renkli ve üretken olması olumlu bir özellik arkadaşlar. Demek ki burada, e, ne olacak? Biraz daha olumsuz bilinen, e, kısmı ele almamız gerekecek. Aşağıdaki şıklara baktığımız zaman hakkı verilmemiş bir, e, kişi olduğundan Memduh Şevket Esendal'ın bahsedebiliriz. Yani D şıkkını buraya getirsek sanki olur gibi duruyor. Şöyle eleyelim. Yazı herkes için dar günlerde bir genişliktir diyerek yazıyı, e, olarak gören Esendal'a göre kendi içine çekilmek nokta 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 anlamına gelir. Şimdi yazıyı genişlik olduğu için ne yapmış? Herkes için dar günlerde bir genişlik olduğu için oraya ne yapabilir? Sığınabilir arkadaşlar. Sığınma mekanı olabilir. Dar günlerde çünkü insan sığınacak bir yer arayabilir bu konuyla alakalı. O yüzden C mantıklı olur. Esendal'a göre kendi içine çekilmek de nedir? Yazıyın, yazıyla baş başa kalmak olduğu için kendine göre içine çekilmek, yazıyla baş başa kalmak mantığıyla değerlendirilebilir. A şıkkı da buraya gelirse ele avuca sığmamak paragrafın herhangi bir yerine tam olarak uydurabildiğimiz bir şık değildir. Birinci sorumuzun cevabı bu yüzden Bursa oldu sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz bir sözel mantık muhakeme sorusu aslında. Belli kurallar verilmiş ve bu kurallara göre e, ne yapılmış arkadaşlar? Boşlukları e, doldurmamız gerektiği ifade edilmiş. Yukarıdaki anlatılardan hareketle şunu ifade ediyor arkadaşlar. Mesela e, örnekler üzerinden bakalım. üç tane dolu kare olacak ard arda, ardından bir boşluk, sonra bir tane olacak diyor. Bakıyoruz, üç tane kare var, bir boşluk, bir var. Yani üçe bir kuralı tutmuş. Yine aynı şey, üçe bir kuralı tutmuş. Bir tane olacak diyor, bir tane gelmiş. bire bir olacak diyor. bir ile birin arasında ne kadar boşluk olacağını söylemiyor. iki de olabilir, üç de boşluk olabilir arkadaşlar. Bu da şimdilik tutuyor gibi gözüküyor. iki tane yan yana olacak diyor. Yine yan yana gelmiş ve tutmuş. Şimdi diğerlerine bakalım.
E, satırlara bakalım. dört tane yan yana olacak diyor. dört tane yan yana gelmiş, tutuyor. iki tane yan yana olacak, tutuyor. iki tane yan yana tutuyor. bir tane sadece karalamalı alan olacak diyor. Tutuyor. iki tane olacak. Bir boşluk olacak. Şu tire boşluğu burada e, temsil etmiş oluyor. Yine iki tane olacak diyor. Yani A şıkkındaki bütün maddelerimizi arkadaşlar tutuyor. B şıkkına bakalım. iki tane e, karalı alan arda arda olacak. Arada bir tane boşluk olacak diyor. Evet, bu kısım tuttu. üç tane karalı, bir tane boşluk tuttu. Bir tane karalı alan olacak diyor. Bir tane karalı alan var sütunda. Yine sütunumuzda iki tane karalı alan olacak. Sonra da bir tane karalı olacak. Arada boşluk olması gerekiyor. Bu da tutuyor. Bir tane karalı alan olacak. Arada boşluk, iki tane karalı alan tuttu. Şimdi satırlara bakalım. üç tane karalı alan tutuyor. iki karalı, bir boşluk, iki karalı tuttu. iki tane karalı alan tuttu. Bir tane karalı alan tuttu. Yine iki boşluk, iki tuttu. C şıkkına bakıyoruz. üç tane karalı alan, bir boşluk ve bir tane karalı alan doğru. üç tane karalı alan, bir tane karalı alan, bir tane karalı boşluklar ve bir tane karalı alan. Burada ne demiş? iki tane karalı olan alan demiş. Burada kaç tane vermiş arkadaşlar karalı alanı? Bir tane vermiş. Yani burada ne olması gerekiyordu? Ya şuranın ya da şuranın ikisinden birinin dolu olması gerekiyordu. Yani şurada bir hata yapılmıştır. O yüzden cevabımız C olur. Bakın buralarda zaten doğru. üçe bir, üçe bir, bire bir, ikiye bir, iki, dört tane, ikiye bir, üç tane bir ve ikiye iki şeklinde. Evet, demek ki cevabımız C şıkkı oldu. Oldukça kolay bir soru aslında. Yukarıda bu kadar hani kalabalık şekilde kuralların verilmesi sizi e, yanıltmasın arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza, bakalım ne diyor. Birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yani birinci cümleye bakarak ikinci cümleyi yorumlayacağız. Demiş ki ikinci cümlede söz edilen durumun gerekçesi açıklanmıştır. Bakalım bir de ne diyor? Saf oksijen hücre duvarlarını, hücre çekirdeğini çevreleyen zarı ve D N A'yı bozup hücre onarımı sağlayan enzimleri çalışmaz hale getirir. Saf oksijenin neymiş arkadaşlar? E, doğrudan solunduğunda hücrelere zararı varmış. Çalışmaz hale getiriyormuş. Peki ikiye bakalım. Atmosferimizin yüzde yirmi bir oksijenden oluşur. Ancak insan normal koşullar altında tümüyle oksijenden oluşan bir havayı solursa hayatta kalamaz. Neden hayatta kalamaz diye sorduğumuzda saf oksijenin, bakın tümüyle saf, tümüyle oksijenden oluşan bir şeyi solursa ne yapıyor? Saf oksijen solumuş oluyor. Saf oksijen solursa da arkadaşlar vücudumuz ciddi anlamda zarar görüyor. Hatta hayatta kalamıyoruz bu durumda. O yüzden ikinci cümlede birinci cümlenin gerekçesi ortaya konulmuştur. Gerekçe neden sonuç bağı olarak düşünülebilir. O yüzden cevabımız burada ne oldu arkadaşlar? A şıkkı oldu. Hemen dörde bakalım.
Hangisiyle nitelendirilemez demiş. Yazarla alakalı bilgiler var yukarıda. Özgünlük, alçak gönüllülük, sevecenlik, yapıcı olma. Eleştiri ünlü yazarın yazı evreninin önemli bileşenleri arasındadır. O vitrinden ziyade gölgede kalmayı tercih eden biridir. Arkadaşlar bakın yazar e, yazar ne yapıyor? Gölgede kalmayı tercih ediyor. Vitrine çıkabilecekken gölgede kalmayı tercih etmesi alçak gönüllülüğünün göstergesidir. B şıkkı burada karşımıza çıkıyor. Eleştirirken insanlar olumsuz yanlarını gösterirken bile şefkatlidir. Sevecen olmasını yine ortaya çıkartır. C şıkkını eleyelim bunları. Hakkında kaleme alınan bazı yazılarda onun suya sabuna dokunmayan bir kişilik olduğu vurgulanır. Yazarı sırf tabiatı itibariyle edebiyat gündemine ilgisiz biri olarak nitelemek büyük haksızlık olur. Çünkü o zamanın ruhuna kayıtsız değildir. Eleştirilerini mizahla yorarak bilgin bir edayla ve olumlu bir tutumla ne yapıyormuş? Eleştirilerini olumlu tutumla dile getiriyormuş. Yapıcılığı ortaya çıktı. Özgünlük, başkasına benzememek, benzersiz ürünler ortaya koymak demektir. Bu paragrafta böyle bir bilgi verilmemekte. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Geldik beşinci sorumuza. Metne kattığı anlam diyor. Bu da yukarıdaki metinle alakalı arkadaşlar. Metne kattığı anlam diyor. Bakalım. Tabiatı demiş. Yazarı sırf tabiatı itibariyle edebiyat gündemine ilgisiz bir olarak denemek büyük. Arkadaşlar tabiat bir insanın karakteri, kişiliği demektir. Karakter, kişilik anlamında burada da o anlamda kullanılıyor. Hani normalde doğa anlamında kullanan tabiattan bahsetmiyor burada. A. İnsan zekası doğanın içinde değil, doğanın buradaki doğadan bahsetmiyor. Kişinin karakterinden bahsettiği için A şıkkı olmaz. B. Bu konuyla ilgili öngörünüzün doğru olduğunu düşünmüyorum. Burada böyle bir anlam yok. C. Doğal davrandığı için çevresindekiler tarafından çok sevilirdi. Karakter kelimesi kişilikle alakalı bir bilgi yok. İyi bir eğitimi girdiği ortamlarda hemen fark edilen kuvvetli bir karakteri vardı. Bakın karakter kelimesi burada geçiyor. Burada da karakterden bahsediyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. Geldik altıncı sorumuza sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi e, altıncı sorumuzu çözüyoruz. altıncı sorumuzda şöyle bir tablomuz olacak. Şimdi demiş ki her bir kişi farklı bir köpek türünü sahiplenmiştir. beş kişi var. beş tane de köpek çeşidi var. Bu bizim için önemli bir bilgi. Nalan'ın sahiplendiği köpeğin eğitilebilirlik seviyesi en yüksek düzeyde. Yani Nalan, Doberman, Labrador'dan birini almak zorunda. Nalan, Doberman ya da Labrador'dan birini alıyorsa ortadaki üç köpeği alamıyor demektir. Eledik. Levent'in sahiplendiği köpek yirmi sekiz kilogramın üzerindeyse yirmi sekiz kilogramın altındaki köpekleri eleyelim. Beagle ve Golden ne yapmış oldu? Levent'te gitmiş oldu. Beagle ve Golden Levent'te yine elemiş olduk. Orhan sekiz puanın altında eğitilebilirliği olan türü sahiplenmiştir. Yani Orhan neyi alamayacak? Doberman'ı alamayacak, Golden'ı alamayacak, Labrador'u alamayacak. O zaman Orhan Doberman'ı alamadı. Golden'ı alamadı ve Labrador'u alamadı. Kübra ile Melek'in sahiplendiği köpeklerin karakter özellikleri aynı olacakmış. Şimdi karakter özelliği aynı olan iki çeşit köpek var. Mesela şuna X koyalım. Hareketliler X olsun. Ee, sevecen de, sevecenler de Z olsun mesela. Yani bizim burada Kübra ile Melek'in alabileceği köpek bu ikililerden biri olmak zorunda. Fakat biz şunu görüyoruz. Nalan ya Doberman ya da Labrador'dan birini alacağı için Kübra ve Melek'in ikili sahip olabileceği köpeklerin Doberman ve Labrador olma ihtimali yok. Çünkü birini Nalan alacak bunlardan. O yüzden Kübra ve Melek'e hangi cins kalmış oluyor karakter özellikleri aynı olan, bakın sevecenlik olarak Beagle ya da Golden kalıyor. O zaman Kübra ve Melek Beagle ya da Golden'ı alacaksa Kübra'nın diğerlerini kapatalım. Kübra'nın diğerlerini kapatalım. Beagle ya da Golden alacak çünkü. Ee, Meleğin de diğerlerini kapatalım. Beagle ya da Golden alacağı için. Şimdi kesin olarak belli olan köpeği arıyoruz arkadaşlar. Şimdi Beagle'la Beagle'la e, Golden'ı sadece Kübra ve Melek alacağı için diğerler, diğer kişilerde de kapatmamız gerekiyor. O yüzden Kübra ile Melek dışında Beagle'ın her tarafta kapalı olması lazım. Bakın Kübra ile Melek dışında Beagle ve Golden her tarafta kapalı olması lazım. İşte bu bize neyi gösterdi? Bakın Orhan'a alabileceği sadece elediğimiz zaman, alınamayacak olanları elediğimiz zaman karşımıza ne çıkmış oldu? Orhan'ın alabileceği burada şeyimiz, e, hayvanımız, köpeğimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada oluyor. O da boxer cinsi köpek oluyor. Cevabımız bu nedenle sadece üç olur. Ee, bakın dediğim gibi tabloda e, bu tür sorularda e, köpekleri alabilecek olan kişileri işaretlemek kadar alınamayacak olanları da yerleştirmek bizim e, ihtimalleri daraltmamızı, dolayısıyla da e, hangi köpeğin kime düştüğünü göstermede bize kolaylık sağlıyor. Evet, yedinci sorumuza geldik. Diyor ki yedinci sorumuzda e, ben diye söz eden kahraman kimdir diyor. Şimdi yatağın kenarına sehpanın dibine oturdu, bana baktı. O zaman fotoğrafçı gülümseyin demişti. Ben de sessizce gülümsemiştim. Hmm, fotoğraftaki bir kişi olabilir bu. Çünkü fotoğraftaki kişiye bakarak bunu söylüyor ama hemen karar vermeyelim. Onu göremeyeceğim bir şekilde yüzümü duvara çevirdi. Yüzü duvara çevrilen bir şey olduğuna göre burada e, bir nesne olabilir bu. O anda gözüm oğlumun duvardaki resmine takıldı. Denizin rengini gri yapmış. Oysa ona mavi olmalı demiştim. Oğlumuz anne hikaye okur musun diye sordu. O da hikaye kitabını sehpadan alırken beni yere düşürdü.
Çerçevem kırıldı. Arkadaşlar çerçevesi olan ve fotoğrafçının ona gülümseyin dediği kişi ne olabilir? Duvardaki resim olmaz. Çünkü duvardaki resimle alakalı yorum yapıyor. Fotoğrafçı olmaz. Çerçevesi kırılmış oluyor. Odadaki sehpa zaten olmaz. Sehpa ile alakalı sehpanın dibine oturuluyor. Geriye sadece C şıkkı fotoğraftaki kişi kalıyor. Geldik sekizinci sorumuza. Bakalım ne diyor? Şöyle biraz küçültelim. Evet, burada diyor bilgiler verilmiş teleskoplarla alakalı ve teleskopların çaplarıyla alakalı. Şu aşağıda bakın bilgilendirmeler var. Bu tür sorularda her zaman bu bilgilendirmeler önemli. Bir yıldız yapım aşamasında. Mesela şurada görüyoruz, bu yapım aşamasında daha bitmemiş. İki yıldız ortak kullanılan teleskop. Bakın şurada Çanakkale altmışlıkları İstanbul'la ortak kullanıyor. Üç yıldız ise robotik teleskop demekmiş. O da burada her şeyi kendi kendine kaydediyormuş. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. Erzurum'daki gözlemevi henüz faaliyete geçmemiş. Yapım aşamasında olduğuna göre faaliyete geçmemiştir. Eledik. Gözlem evlerinde kırk santimetrelik çapa sahip olan teleskop sayısı diğerlerinden fazladır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Baktığımız zaman sanki diğerlerinden fazla gibi duruyor. Bunu eğer ihtiyaç olursa geri döneriz. Çanakkale nokta koydum. Çanakkale ve İstanbul'daki gözlem evlerinin ortak kullandığı teleskopun çapı altmış santimetre. Evet, ortak teleskop bakın burada altmış santimetre doğrudur. TÜBİTAK gözlemevindeki teleskoplardan üçü bilgileri otomatik olarak kaydetmektedir. Arkadaşlar üçünü üç yıldız olması lazım bunun için. Bakın şurada bu bilgi. Fakat sadece altmışlık teleskopta var. Yani burada teleskoplardan üçü kaydetmiyor. Sadece altmış santimetrelik çapı olan teleskop bu işi yapabiliyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olur dedik. Geldik dokuzuncu soruya. Yazım kuralları sorusu sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin bir kültür varlığı. Önce şeylere bakalım. Kurum kuruluş isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz demiş. Özel adlara getirilen iyelik durum ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Saray, kök, kö-, köşk, han vesaire kelimeler büyük harfle başlar. Tarih, çağ, dönem adları büyük harfle başlar. Okuyalım. Türkiye'nin bir kültür varlığı daha dünya mirası oldu. Malatya'nın bir yer ismidir, özel isimdir. Ek gelmiş, ayrılmıştır. B şıkkı burada var. Aslantepe Höyüğü, höyük arkadaşlar coğrafi burada ifade edildiği gibi han, kale, köprü, kule vesaire grubuna girer. O yüzden büyük yazılmıştır, doğru yazılmıştır. Eledik. C şıkkı burada var. Dünya Miras Komitesi'nin bakın gelen ek kurum kuruluş ismi olduğu için ayrılmamıştır. A şıkkı da burada karşımıza çıktı. Ve tarihi olay, çağ, dönem ismi bakıyoruz var mı? Yok arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Ve geldik son sorumuza. Bir fiilimsi sorusu. on soruluk arkadaşlar örnek sorularda sadece bir tane dil bilgisi sorusu verilmiş. Demiş ki M M A eki, ış, iş, mekmak eki isim fiil ekleridir. Hangisi isim fiil değildir? Fiilimsilerin temel kurallarını unutmamak lazım bu tür soruları çözerken. Biraz sonra salona gelip sofrayı kurmaya başladı. Kurma eyleminden bahsediyor. Kurma eyleminin ismidir bu. Burada isim fiil vardır.
Babamın içeriye girişiyle girme işidir bu. Girme eylemidir. İsim fiil vardır. Binanın girişi deseydi bu kalıcı isim olurdu. Bakın bunları birbirine karıştırmayın. Fiilimsilerin, fiilimsilerin eylem anlamı, eylem anlamı taşıması gerekiyor ve olumsuzu bu nedenle yapılabilir arkadaşlar. Tamam mı? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yıldızlar arasında yolculuk yapmak ya da yapmamak, bak olumsuzunu yapabiliyorsunuz. Yapma eyleminin ismidir. Mastar halinde kullanılmıştır. İsim fiildir yine. Osmanlı mimarisi yıllar içerisinde gelişim göstermiştir. Gelişmek arkadaşlar baktığımız zaman buradaki gelişim eki bir kere yukarıdaki eklerden biri değil. Artı bu fiilimsi eki diğer fiilimsi eklerinden de biri değil. Olumsuzu yapılamaz, eylem anlamı taşımaz. Çünkü bu fiilden türeyen bir isimdir. Fiilimsi değildir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Arkadaşlar bütün sorularımızı çözmüş olduk. on soru vardı. Yine yanılmamak için şöyle bir bakalım. Evet, inkılaba geçiyor. Ee, dolayısıyla Milli Eğitim her ayın ilk haftasında örnek soruları yine yayınlayacağını ifade etti. Geçen sene değil ama ondan önceki sene yine bu tür şekilde yayınlanıyordu bu tür sorular. Bunların çok değerli, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla L G S'de karşımıza çıkacak olan soruların e, benzer sorular olma ihtimali çok yüksek. Mutlaka bu tür soruları e, çözmekte fayda görüyorum. E, bundan sonraki yine örnek sorular ve benzer e, Türkçe konularıyla alakalı e, yine farklı testler de yine kanalda çözmeye devam edeceğim sevgili arkadaşlar. E, abone olup bu konuda destek olursanız, takip ederseniz memnun olurum. E, hepinize hoşça kalın diyorum. Başarılar.